Merhaba, saatlerimiz 11'i gösteriyor. Haber Merkezi kuşağının ikinci saatinde gelişmelerle karşınızdayız. Bu saate bir bağlantıyla başlayacağız. Batı Karadeniz'e sel getiren yağışlar devam ediyor. Bölgede yağmurun daha da şiddetleneceği belirtiliyor. Kastamonu'nun İnebolu ilçesi selin en çok etkilendiği yerlerden biri. Çay ve dereler taştı, iki köprü yıkıldı. Kastamonu Valisi Avni Çakır şimdi telefon attığımızda. Sayın Çakır merhabalar, yayına hoş geldiniz. Öncelikle geçmiş olsun. Kentteki son durumu sizden dinleyebilir miyiz?
Teşekkür ederim. Şu an ben size Bozkurt'tan konuşuyorum. Biraz önce İnebolu'daydım. Önce şunu düzelteyim. İki köprü yaya köprüsü. Metal böyle yaya köprüsü. Onlar selin şiddetiyle onlar geçti. Şu an durum stabil ama 11'den itibaren güçlü bir yağış beklentisi var bölgede. Dolayısıyla tüm vatandaşlarımızı dere kenarlarından, çarşı merkezinden, binaların zemin birinci katlarından uzak durmaları konusunda tekrar sizlerin vasıtasıyla uyarmak istiyorum. Yağış bölgede devam ediyor. Şu an Bozkurt'tayım. Bozkurt'ta da güçlü bir şekilde dere geliyor. Yani bu su miktarı neredeyse 11 Ağustos'taki su miktarı hatta daha fazla gibi görüntüsü var. Biliyorsunuz burada biz dere yatağını 35 metrede 75 metreye çıkarmıştık. Şu an dolayısıyla sorunsuz bir akış gözüküyor ama köprü bağlantılarının olduğu yerlerde ihata duvarları da açıktı. Oralardan böyle meydana doğru bir sızma var. Oralara müdahale etmeye çalışıyoruz. Şu an için 20'ye yakın 25 tane binanın zemin katlarında su basması mevcut. Dere yatağında akış şu an stabil. Yalnız güçlü yağışlarla beraber daha da artmasını bekliyoruz. Ekiplerimizle beraber teyakkuz halinde hem vatandaşlarımızın bölgede tahliyesini hem de taşma yapması muhtemel yerlerde müdahalelerimizi sürdürüyoruz.
Peki Sayın Vali, şimdi geçen seneyle maalesef benzer manzaralar da yaşıyoruz. Özellikle Bozkurt noktasına eklemek isteyecekleriniz olabilir mi? Bir de biz muhabir bağlantıları yaptığımızda siz de köprülere vurgu yaptınız açıklamanızda.
Evet.
Köprülerin pek çok noktada yıkıldığını belirtmişti. Ve maalesef üzücü haberler olduğu yönünde de bilgiler vermişti ama resmi bir bilgi var mıdır elinizde bu yönde yaralılar noktasında?
Evet. Resmi can kaybıyla alakalı bize şu an bir bilgi, kayıp vatandaş bilgisi yok. Köprüler yalnız şöyle bir şey var. Bizim kalıcı imalatlar yerine yapmış olduğumuz geçici köprülerde özellikle Bozkurt hattında ve Çatalzeytin hattında bozulmalarımız söz konusu. Köylerimize giden yollarda da böyle dere yatağının güçlü aktığı yerlerde bu menfez köprülerde bozulma söz konusu. Fakat bunları çok önemsiyoruz. Çünkü bunları biz bir günde tekrar yerine suyun debisinin düşmesiyle beraber koyuyoruz. Şu an Bozkurt merkezde kalıcı köprümüzün bir tanesi devreye girmişti. Diğeri de yarım aşamadaydı. Aradaki iki tane köprümüzü su bozdu. Bir tanesini biz kendimiz tedbir olarak zaten kaldırmıştık kendisi yapmasın diye. Şu aşamada gelişmeler bu yönde takip ediyoruz.
Peki Kastamonu Valisi Avni Çakır telefon hattımızdayız. Sayın Çakır, çok teşekkür ediyoruz yayına katkılarınızdan dolayı. Olağanüstü bir durum var. Peki yağışlar ne kadar devam edecek? Nerelerde sel ve su baskınları riskleri var? Bu sorunun yanıtını alacağız. Şimdi NTV Meteoroloji Editörü Dilek Çalışkan hemen karşımda konuğum. Dilek merhaba. Maalesef yine bir sel konusuyla yayındayız. Şimdi bir uyarı vardı 3 günlük, Serkan da tekrar etti ama ne oldu tam olarak?
Yani yine hava sıcak, yine bir yaz sağanağı bu. Gerçi önceki günlerde de yağışlar vardı ama onlar biraz daha kısım kısımdı, daha yereldi ve süresi azdı. Ve süresi azdı. Ama hem süresi uzun, hem şiddeti fazla, miktarı fazla. O yüzden zaten böyle kırmızı alarm verildi. Karadeniz üzerinden rüzgarlar devamlı nem getirecek şekilde beslediği için. Yani biraz hava olayı bugün için ve dün için farklı. Zaten kısa sürede İnebolu'ya 100 kilogram yağmur düştü. Bartın'a 2 günde 200 kilogram yağmur düştü. Mesela önceki günlerde daha böyle 40, 50, 60 kilogram yağışlar vardı. Yağışın miktarı çok fazla. Şimdi şu kırmızı gördüğünüz kırmızı şiddetli yağışı gösteriyor. Dün akşamdan bu sabaha kadar olan bölüm görüyorsunuz, en şiddetlisi şu bölüm, İnebolu tarafları zaten. O yüzden orada maalesef sel oldu. En şiddetli yağış oraya düştü, İnebolu'ya. Tüm bu Batı Karadeniz risk altında. Hatta tabii ki sadece orası değil ama en aşırı yağış nerede derseniz o üç kentimizde. Ancak tabii Çorum, Tokat tarafları, Karadeniz'in biraz daha doğu taraflarında da sağanaklar var ve şiddetli sağanaklar var. Şimdi bir sonraki haritayı gördüğümüzde göreceksiniz. Biraz daha batıya doğru ilerleyecek yağış. Özellikle ilerleyen saatlerde Zonguldak, evet bu öğle saatleri Zonguldak Bartın arasındaki bölümde daha da şiddetlenecek.
Öğleden sonra mı?
Bir de şu anda diğer haritaya geçmeden Zonguldak radarını verirsek göreceksiniz. Zonguldak Bartın arasında o Çaycuma Zonguldak arasında şiddetli yağış başladı şu saat itibariyle radar görüntüsünde. Eğer bir sonraki grafiğe gelelim. Bir sonraki grafikte göreceksiniz biraz daha Kocaeli tarafına ilerleyecek. Tamam, Kocaeli'de belki bu kadar 200 kilogram değil ama orada da 50 ile 70 kilogram arasında Kocaeli, Düzce, Bursa buna dahil bu kesimde de 50 kilogramın üzerinde yağmur düşebilir. Yani Kocaeli, Düzce, Sakarya, Hendek, işte Bilecik, Bursa arasında da akşam saatlerinde, İstanbul'da da akşam saatlerinde bir kuvvetli sağanak geçişi olacak. Yani İstanbullular da dikkatli olsunlar. Tabii İstanbul'da oradaki gibi 100-200 kilogram bir yağış miktarı beklemiyoruz.
Yani sel riski var mı yok mu?
Ama İstanbul'un şöyle bir durumu var. Büyük şehir İstanbul'da kısa sürede 30 kilogram, 40 kilogram yağmur düşse bile çok kolaylıkla maalesef su baskını yaratabiliyor. O yüzden İstanbullular tabii akşam saatleri için dikkatli olsunlar. Bazı bölgelerde evet kuvvetli bir yağış geçişi olacak.
Yine dikkatli olsunlar.
Zonguldak radarı sarı bölümler şiddetli yağmurun başladığını gösteriyor. Özellikle Zonguldak, Çaycuma, bu sahile yakın ilçeler Bartın arasında sağanak yağmur başladı. İlerleyen saatlerde de devam edecek. Yani akşama kadar özellikle U3 kentimizde risk var. Zonguldak, Bartın, yine Kastamonu ve dediğim gibi Marmara'nın doğu kesimlerinde de kuvvetli bir sağanak geçişi olacağı için o bölgedekiler, o kentlerimizde tedbirli olsunlar. Şimdi yarınki durum ne olacak? Bu arada Ankara'da da sağanak geçişi olacak. Bir iki ilçesinde olumsuzluk yaratabilir. Özellikle akşamüstü saatlerinde. Yarın bu kadar şiddetli bir yağış yok. Yani hani nedir bugün? 200 kilograma yakın düştü dedik, 100 kilogram dedik. Yarın da 50-60 olabilir ama toprak suya çok doyduğu için biz Karadenizliler çarşamba gününe kadar tedbirli olsunlar. Çünkü en küçük bir yağış yine sel ve su baskınlarına neden olabilecektir. Tabii bugünkü uyarımız ne? Alt katlarda bulunmayın.
Böylesi yağış heyelan da getirebilir, başka olumsuzlukları da beraberinde getirebilir.
Tabii heyelan da getirebilir. Çünkü günlerdir süren bir yağış bu.
Tabii.
Çarşambaya kadar da devam edecek. Bu arada Sinop ve Samsun açıklarında hortum da oluşabilir. Öyle bir risk var. Alt katlarda muhakkak bulunmayalım. Üst kattaki komşularımıza, akrabalarımıza gidelim. Zemin katlar, alt katlar tehlikeli.
Evet, bu dükkanlar açılmasın uyarısı da vardı, tedbir alınsın uyarısı da vardı.
Evet.
Onun birkaç gün daha yarın özellik yapılması öneriliyor mu?
Düşünün.
Nedir bu konudaki önlemler? Yani ne yapsınlar vatandaşlar?
Şöyle şuradan resimden de görebiliyoruz. Dere burada. Hemen dere taşkınında alt katları hemen su basabilecek. Üst katlarda bulunsunlar. Muhakkak üst katlarda olsunlar. Araçlarını da buralara park etmeyecekler. Dere kenarlarına, yüksek yerlere park etmeleri gerekiyor. Eşyalarını da muhakkak masaların üstlerine çıkarsınlar. Bir önceki resmi göreceksiniz. Oradaki derenin ne kadar köprünün ne kadar alçak yapıldığını. Yani çok hatalı bir yapım bu. Hem alçak hem çok fazla ayağı var. Yüksek olması gerekiyor ki rahatlıkla su geçebilsin ve buradan herhangi bir ağaç dalları, işte tomruklar buradan rahatlıkla geçebilmesi için yukarıdan gelecek herhangi bir malzeme, madde diyebilirim. İşte taş, toprak. Böyle durumda araçlar evet buralara park edilmemesi gerekiyor. Daha yüksek bölümlere, çünkü burası tam bir dere havzasına kurulmuş yer. Risk o yüzden çok büyük. Yani büyük bir ihtimalle biz ileriki yıllarda muhakkak yapılandırmamız gerekecek yeniden.
Yine dere havzasına kurulan yanlış yapılaşmayı konuşuyoruz aslında.
Evet. İlerleyen zamanlarda muhakkak bunları düzeltmek zorundayız. En azından alt katlarda, zemin katlarda böyle yerlerde yaşamamak gerekiyor. Uyarılar çok daha fazla verilmesi gerekiyor. Şehir merkezlerine çok daha büyük mazgallar yapmamız gerekiyor. Çünkü bu yağışlar bitmeyecek ki. Bunlar artık bizim, evet.
Tam da bu noktada şunu sormak istiyorum Dilek sana. Şimdi telefon attığımızda da muhabir arkadaşımız var. Ona bir sorayım, sana döneyim tekrar, olur mu? Olur. Şimdi Kastamonu'da dünden bu yana bu yaşananları konuşuyoruz. Ekranlarınıza taşıyoruz. İnebolu'da Söke Çayı taştı. Üstündeki köprüler yıkıldı. O köprülerden birini de konuştuk az önce Dilek'le. Şimdi son durum nedir? Ayrıntıları bize İHA muhabiri Vedat İkizoğlu aktaracak. Vedat?
AFAD ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Batı Karadeniz bölgesi için zaten uyarısı vardı. Kırmızı kod uyarısı vardı. Kastamonu'da gece saatlerinden itibaren şiddetli yağış etkili oluyor. Bu kapsamda İnebolu, Küre, Cide, Şenpazar, Çatalzeytin, Doğanyurt, Bozkurt ilçelerini tamamen sel vurmuş durumda. İnebolu'da Söke Çayı sabah saatlerinden itibaren sel suları yükseldi. Şu anda Söke Çayı taşmış durumda ve üzerindeki bulunan iki tane köprü yıkıldı. Aynı zamanda Musa Mahallesi'nde sel suları bastı. Bu meteorolojinin ve AFAD'ın uyarısıyla birlikte İnebolu Kaymakamlığı ve zabıta ekipleri, emniyet güçleri vatandaşları zaten sık sık uyarıyordu. Bugün vatandaşların iş yerlerini açmamaları noktasında uyarılar vardı. Aynı zamanda alt katta oturanlar üst katlara taşındı veya daha güvenli bölgelere taşındı. Şükür bu alınan tedbirlerle birlikte henüz bir can kaybı, şu ana kadar bir can kaybı yaşanmıyor. Yalnız Şenpazar, Cide ve Doğanyurt ilçelerinin Kastamonu'ya olan bağlantısı tamamen kesilmiş durumda. Kastamonu, Cide arasında Şenpazar'a yakın bir bölgede köprü ve yollar çöktü. Aynı zamanda İnebolu'nun Özlüce köyünde köprüler yıkıldı ve çöktü. Bu çerçevede bağlantılarda, bu iç ilçenin bağlantıları da kesilmiş durumda. Geçtiğimiz yıl İnebolu'da birçok canı kaybetmiştik sel felaketinde. Evler yıkılmıştı, dereler taşmıştı. Yine Özlüce köyünde aynı tabloyla karşı karşıya kaldık. Yine dereler taştı, köprüler yıkıldı, evlere sular bastı. Çatalzeytin'de de benzer durum var. Çatalzeytin'de de derelerin taşmasından birlikte birçok köyü tahrip oldu. Burada da insanlar evlerinde mahsur kaldı, dışarı çıkamıyorlar, dere taşmış durumda. Küre ilçemiz çok yamaç bir ilçemiz. Bu sebepten ötürü Küre ilçemizde birçok bölgesinde heyelan yaşandı. Küre ilçemizde yaşanan bu heyelanlar sebebiyle de Küre'den İnebolu'ya olan yolda şu anda ulaşıma kapatılmış durumda. Geçişlere izin verilmiyor ki zaten geçilemiyor da. Yollar tamamen bazı bölgeler göçmüş, bazı bölgelerde tamamen taşlarla, sel sularıyla kaplanmış durumda. Geçtiğimiz yıl sel felaketinin birçok canı kaybetti. Sel felaketinin birçok canı kaybettiğimiz Bozkurt ilçemizde de ne yazık ki üzücü haberler almaya başladık. Orada da Ezine Çayı'nın taştığı bilgisi geldi bize. Şu anda biz de o bölgeye doğru hareket halindeyiz. İnşallah can sıkıcı bir durum yaşanmaz. Şu anda Kastamonu'da son durum bu şekilde.
Evet, son durumu almış olduk.
Vedat İkizoğlu aktardı bizlere. Dilek Çalışkan'la konuşuyoruz biz de. Şimdi geçen yılda benzer manzaralar yaşandığını Vedat da altını çizdi. Maalesef üzen haberler de geliyor. Geçen sene yaşadık ama bu sene yine aynı haberler geliyor. Şimdi bir yandan biz iklim değişikliğini, etkilerini, olumsuz tabloyu, hatta kışın çok yayın yaptık. Kuraklık olmasın, aman yağmur yağsın, kar yağsın ki barajlarda olsun dedik. Şimdi kuraklığı konuşuyoruz, bir yanda zaman zaman yangınları konuşuyoruz üzülerek ama bir yandan da her yaz artık biz bu selleri konuşmaya başladık. Bu devam mı edecek ya da bizim artık rutinimiz mi oldu, bu bizim gerçeğimiz mi oldu?
Şimdi önceki yıllarda işte küresel iklim değişikliği çok fazla konuşuyorduk ama insanlar tam olarak ne olduğunu anlamıyordu. Ne olacak diye. Aslında şimdi yaşayınca anlamış olduk. Kış yağışlarımız bizim artık azalacak. Kar yağışlarımız azalacak ama bu yazın gelen aşırı şiddetli yağışlarımız artacak maalesef. Son 4 yıldır böyle afetler hiç olmadığı kadar fazla oluyor. Hortum, dolu, yani hemen hemen her 3 günde bir yerden dolu haberi geliyoruz, duyuyoruz ve bu Haziran ayı gerçekten çok yağışlı geçti. Hani normalde Haziran ayı biz az yağış alırız. Yazları az yağış alan bir ülkeyiz. Ama artık çok sıklıkla yağış alıyoruz ve gelen yağışlar hava sıcak olduğu için sıcak havada gelen yağışlar hep böyle şiddetli olur. O nedenle de bu kadar aşırı şiddetli yağıyor. Beraberinde hortum, dolu, gök gürültüsü, yıldırım rahatlıkla yapabiliyor. Evet.
Buralarda tsunami, biz en azından Ege'de küçük de olsa bir tsunami görmüştük daha önceki yıllarda.
O rüzgarın etkisiyle olan ve
Karadeniz kıyılarında buna şahitlik edilebilir mi?
yani tsunami tabii o depremle bağlantılı ama yok tsunami değil ama tabii dalgaların ve hortumun etkisiyle evet dev dalgalar oluşabiliyor fırtınayla birlikte. Küçük çaplı siklonlar nedeniyle öyle dev dalgalar oluşabiliyor. Onlar da her zamankinden daha fazla görülmeye başladı. Yani artık buna alışmamız lazım. Yani yeni iklimimiz bu diyebiliriz. Doğa bize ayak uyduramayacağına göre biz ona ayak uyduracağız. Bu yeni yağışlara karşı biz bütün planlarımızı yeniden gözden geçireceğiz. Evlerimizi kurduğumuz yerleri ona göre planlayacağız. Mesela artık büyük bir ihtimalle böyle yerlerde alt katlarda ve zemin katlarda yaşamamak gerekecek. Çünkü tam bir dere havzasına kurulmuş. Yani buralara kadar ev yapılmaması gerekirken tüm dere havzası ev, mesela herhalde dedeleridir. Dedeleri gördüğünüz gibi dağlara yapmış evleri ki evet yüksek kesimlere yapmışlar ama bu tam bir dere havzasına yapılmış bir kasaba, ilçe diyeceğim.
Yüksek kesimlere konumlanmışlar.
Büyük bir ihtimalle hani nasıl deprem için yeni tedbirler alıyorsak bu yağışlar için de yeni tedbirler almamız gerekiyor. Şunun altını da çizeceğim Zehra. Tamam, bu yağışlardan biz çok rahatsızız. Ama kış yağışlarımız azaldığı zaman büyük bir ihtimalle bu yağışlara bizim çok ihtiyacımız olacak ve biliyorsunuz neredeyse 3 aylık yağış bir günde düşüyor. Bu yağışları depolama yollarına gitmemiz gerekiyor.
Çok önemli bir nokta esasında, sonraki yayınlarda da konuşuruz.
Evet.
Dilek Çalışkan'la hem bu yağışı, sel felaketini konuştuk, hem de tabii neler yapılması gerektiğini sordum Dilek'e. Şimdi biz farklı başlıklarla yayınımıza devam edelim.